Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok fazla konuşmamı istediğiniz bir şeyi konuşmak istiyorum. Bireysel silahlanma hakkındaki düşüncelerimi anlatmak istiyorum sizlere. Eğer bireysel silahlanma karşıtı bir insansanız rica ediyorum en azından bu videoyu izlemeye devam ederek sizden farklı düşünen bir insanın fikirlerini dinleme fırsatı olacağınızı da unutmayın. Burada yapılan istatistikleri, kağıt üstündeki hesaplamaları veya olasılıkları konuşmayacağız. Gerçek hayattaki örnekler ile kendi fikrimi ve düşüncelerimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Üstelik bütün sorularımın cevaplarını da bireysel silahlanma karşıtı bir vakfın web sitesinden alacağım örneklerle yapacağım. Böylelikle daha şeffaf olacağını düşünüyorum. Yani zaten karşılıklı konuşamıyoruz ama en azından bu şekilde onların doneleri ve benim söylemlerimle bir video hazırlamak istedim. Öncelikle güncel durum nedir? Bir ondan bahsedelim mi? Hey, sürpriz. Ülkede her dört kişiden birinde silah var. Ee, bu kadar silahlı birey varsa demek ki silahlanma hakkında konuşmamız gereken hiçbir şey yok. Biz onu istemiyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunu bir ayırt etmek lazım. Biz doğru ve bilinçli bireysel silahlanma istiyoruz. İnsanların artık haberlerde, gazetelerde silah öldürdü, kaynı kayınçosunu evinde bulunan pompalı tüfeğiyle vurdu. Yıllardır medyanın yaptığı, televizyonların, görsel medyanın, basılı medyanın, biliyorsunuz bu ülkede şöyle bir gerçek var. Üçüncü sayfa haberciliği. Üçüncü sayfa haberciliğinde neler var biliyor musunuz bunlar? Bak, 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 bak. Bunlar var abi. Üçüncü sayfa haberlerinde cinayet haberleri var. Psikopatların, manyakların işledikleri cinayet haberleri. Ama yıllardır bu haberler yapılırken hep vurgu çekilen, hep önlemle söylenen şey silah. Silah öldürdü. Silahla bilmem kimi vurdu. Silahla şöyle yapıldı. Silahla böyle yapıldı. Ve insanlar korktu. İnsanlar haklı olarak korktu. Bugün düşünün, on sekizinize geldiniz. on sekizinci yaş gününüzü kutladınız, pastayı üflediniz, kız veya erkek hiç fark etmez. Ehliyet alacak yaşa geldiğinizde koşa koşa gidip o kursa gidip ehliyet sınavına giriyorsunuz. Gerçi bu sınavların da nasıl yapıldığı ortada. Hepimiz aynı şekilde aldık. Bedelini ödediğiniz sınava girersiniz. Sorular trit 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 trit. Cevap çok önemli değil. Girdin mi girdin. Geldik direksiyon kursuna. Götürürler seni bir dağın başına veyahut da bir sahil yoluna. Bir otobüs adam. Beklersin sekiz on tane kursun arabası. Oturursun arkadaki hoca, önde bir tane denetmen. Binersin. Aynen aynen güzel vites hop kaldırdın in. Ne oldu? Geçtin. Bu kadar mı? Yani saatte yüz kilometreyle iyi bir araba üç yüz kilometreyle gidebilecek arabayı B sınıfı ehliyetle kullanabiliyoruz. Problem yok. Sıkıntı yok. Peki hemen bir istatistikten bahsetmek istiyorum size. O bireysel silahlanma karşıtı olan web sitesinden aldım bu rakamı. Bu ülkede her yıl ortalama dört bin beş yüz kişi bireysel silahlarla hayatını kaybediyor. Gerçekten korkunç bir rakam. Gerçekten bir şeyler yapılması şart. Ve bu bir şeyler yapılması fikrine sonuna kadar destekliyorum. Vakfa da sonuna kadar katılıyorum. Peki bu ülkede trafik kazaları sonucu ölen insan rakamını biliyor musunuz? iki bin on beş rakamları yüz seksen üç bin on bir kişi ölümlü trafik kazalarından etkilendi. Bakın bizim işimiz rakamlarla değil. Bu örnekleri çoğaltmak elbette mümkün ama amacım insanların ölüm sayılarını kıyaslamak ve bunun üzerinden kendimi haklı çıkartmak değil, yanlış anlaşılmasın. Bunun önüne nasıl geçeriz'i tartışmak. Nasıl ki ehliyet sınavlarındaki sıkıntıları hepimiz biliyorsak, bu kadar ölümlü trafik kazasının meydana geldiği bir ülkede kimse araba kullanmayı bırakmıyor. Otobüse, dolmuşa, minibüse binmeyi bırakmıyor. Hatta üzücü ama ölen insanların cenazesine yine o arabalarla gidiyoruz. <laughs> Biliyorum sert örnekler ama bunlar gerçek. Ya da araba almamız için bizden beş milyon T L ciro istenmiyor. Şirket sahibi olmamız, kuyumcu, benzinlik sahibi, sürü sahibi, muhtar gibi meslek grupları hiç aranmıyor. Peki silahtan neden bu kadar korkuyoruz? Üstelik her dört kişiden birinde silah varken. Yoksa yasaklamak yerine eğitim alanlarının genişlemesi, bilinçli silah kullanıcılarının yetiştirilmesi daha mı zor? Silah satın almaya kalktığımız zaman herhangi bir eğitime tabi tutulmuyoruz. Herhangi bir şey öğretilmiyor. Bizden istenenler sadece işin maddi boyutları. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Yani benim beş milyon cirolu bir şirketim varsa veya güncel silah alma şartlarını yerine getiren bir sıfatım varsa bunun önünde hiçbir engel yok. Beyin önemli değil. Ona ver. Para para yoksa olmaz. beş yılda bir silahlarımızın ruhsat harçlarını yeniliyoruz. Bence mantıklı. Devam etsin. Ama sadece silahın ruhsat harcı değil. İnsanlar da beş yılda bir, bir yılda bir, iki yılda bir bir şekilde denetlensin. İnsanların ruh hali geçici. Özellikle böyle zorlu bir coğrafyada yaşıyorsak. İnsanlar çabuk sinirlenebiliyor. Herkes silah sahibi olmalı demiyorum bakın. Herkese silah verilsin bugün. Bu yasa çıksın, bireysel silahlanılsın. Herkes gitsin alsın abi demiyorum.
İlk önce evet bir eğitim, bir eğitim sistemi yapmamız lazım. Bununla ilgili bir eğitim olması lazım. Av tüfeğinin bile. Yani bakın burada bu kadar av tüfeği var. Her gün gelen soruları duysanız aklınız hayalinizi yitirirsiniz. Yani av tüfeğinin bile bir eğitimi olması lazım. Ateşli silah dediğinizde önce insanların cebindeki paradan daha çok bu silahla ilgili eğitimine bakmak lazım. Ondan sonra verilmesi lazım. Tabanca için de aynı. Artık tabanca ruhsatlarında dediğim milyonlarlık bilmem nelik bir durum yok ya. Yani insanlar... Şimdi benim evimde on altı tane tüfek var. Çok güzel. Daha bunlardan yüz on altı tane daha alabilirim. Ve hiçbir problem yok. Yivsiz tüfek sapan muamelesi görülüyor. on altı tane tüfeğim var. Dediğim gibi yüz on altıdan daha alabilirim ama bugün tabanca almaya gittiğim zaman alamıyorum. Neden? Taşıması mı kolay? Belimizde olduğu için mi? Bunun zor mu? Üstelik hiçbir kısıtlaması yok. Çantasına koyup uçağa binip buradan Ağrı'ya, Kars'a, Trabzon'a, Ankara'ya gidebiliyorum. Çantasının içinde, elimde böyle havaalanının içine silah teslime girebiliyorum. Bakın arkadaşlar, önemli olan silahın öldürücülüğü veyahut da silah değil. Önemli olan insanlar. Silah öldürmez, insan öldürür. Silahtan bu kadar korkmayın. İnsandan korkun. Anladınız mı demek istediğimi? Bireysel silahlanma derken bizim bizim toplumumuzda, bizim çevremizde, yani bu on bin üç yüz, on üç bin küsur abonenin tamamının istediği hikaye eğitim. Eğitim. Adam bugün aya çıkacak, mekiğe binecekse bir eğitimden geçiyor. Araba kullanacaksa eğitimden geçiyor. Lan doğuyoruz, doğuyoruz daha böyle. Agu gugu diyoruz, anamız babamız bize eğitimi veriyor. Her şeyin başı eğitim. Bak kamu spotu. Cart. Kamu spotu oldu. Silah yok. Yasaklayalım. Ya eğit. Eğit. Eğitin ya. Ya da komplo teorisi ya. Yabancı dış güçler Türklerin silah üretiminde çok ileri olduğunu biliyor da bunu mu engellemek istiyor? Ne de olsa şimdiye kadar yerli aracımız yok. Arabaların engellenmesi için bir durum da yok. Ama milli bir gururumuz var. Bak. Bireysel silahlanma değil konumuz, yanlış anlaşılmasın. Biz bilinçli silahlanmanın destekçisiyiz. Bilinçli silah kullanımının destekçisiyiz. Magandalığın, ruhsatsız silahı sizden daha çok biz karşıyız. İsteklerimiz ve arzularımız çok basit ve çok mantıklı değil mi? Ateşli silahlarla ilgili eğitim imkanlarının geliştirilmesi için kanuni ve bürokratik engellerin ortadan kaldırılmasını istiyoruz. Silah ruhsat harçlarının kaldırılması ve taşımaya imkan verecek tek tip ruhsat uygulamasını geçilmesini istiyoruz.
Çünkü evde bulunan silahın, kasanın içindeki silahın ne bize ne de size faydası var. Eğitime gidip kendinizi geliştirmek isteseniz yine yapamazsınız. Halkın yasal yollarla ve devlet kontrolünde silahlanabilmesi için fahiş miktarda yüksek olan tabanca ve mühimmat fiyatlarının halkın ulaşabileceği adil fiyatlara indirilmesini istiyoruz. Halkın yasa dışı mühimmata yönelmemesi için mühimmat istikakındaki sınırlamanın kaldırılması ki insanlar poligonlarda ve atış imkanı olduğu yerlerde en azından kendini geliştirebilsin. iki yüz mermiyle hiçbir şey yapamayız. Bütün öğrenim hayatınız boyunca bir kurşun kaleme sahip olduğunuzu düşünsenize. Resmi kurumların makine kimya endüstrisinin sivil silah satışlarındaki rolünün yeniden gözden geçirilmesini istiyoruz. Ve şunun farkına varılmasını istiyoruz. Bu düzenlemeler yapılmadığı sürece Türkiye ne yazık ki yasa dışı silah cenneti olmaya devam edecek. Ne yazık ki ruhsatsız silah kullanan magandalar ortada cirit atacak. Ruhsatsız silaha karşı olan bu topluluğun güvenliğini düşünen, kanunlara saygılı vatandaşlarının dahi ruhsatsız silahlanmaya yöneldiği gerçeğini artık görmezden gelmemenizi istiyoruz. Bunun önüne geçilmesini istiyoruz. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin üçüncü maddesine göre yaşamak, özgürlük ve kişinin güvenliği herkesin hakkıdır. on ikinci maddesine göre ise kimsenin özel yaşamına, ailesine, konutuna ya da haberleşmesine karışılamaz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ise her kişinin özgürlük ve güvenliğe hakkı vardır. Herkes özel ve aile yaşamına, konutuna, haberleşmesine saygı gösterilmesi hakkına sahiptir. Millet, güvenlik ihtiyacı en temel insan ihtiyacıdır. Ve silaha olan talebin esas nedeni de budur. Bu talep doğru düzenlemeler ile yasal kanallara yönlendirilmelidir. Unutmayın, bu ülkenin ciddi düşmanları var. Bu ülke bunları en acı şekilde öğrendi. Devletimiz çok güçlü Allah'a şükür. Peki bu gücü halkımızla arttırsak ne zararı var? Düşman bize silahlarıyla geldiğinde bizler artık bedenimizi tankın önüne yatırarak değil veya insanların güvenliğinden sorumlu olan insanların duvar dibine saklanarak ölümü beklemesinden daha fazlasını yapmamız gerekmez mi? Bizler sadece kendimizi kötüye karşı en etkili şekilde korumak istiyoruz. Üstelik sadece kendimizi değil, gerek duyulduğunda siz silah karşıtı olan insanların da bir ihtimal hayatta kalma şansını sunabilmek için. Bir düşünün Reina saldırısında o trafikte bilinçli bireysel silah kullanan insanların olduğunu. yüz metreden elinde A K kırk yedi ile bir mekan taramaya giden adamın göstere göstere o silahı taşımasına imkan olmazdı.
Belki de içeride sadece yılbaşı kutlamak için bulunan o masum insanlar şu an aramızda olurdu. Silah öldürmez arkadaşlar. İnsan öldürür. Bizler sadece kendimizi kötülere karşı koruma şansını kaçırmamak isteyen bireyleriz. Silah insana hayatı boyunca lazım olsa olsa bir kere olur. Zaten bu lazım olma durumu meydana geldiğinde sizde yoksa ölmüşsünüz demektir. Sizde varsa belki bir ihtimal hayata tutunma şansınız olabilirdi. Büyük dedelerimizin ve nenelerimizin her türlü silaha sahip olabildiğini ve bu silahları Kurtuluş Savaşı'nda önemli bir katkı sağladığını biliyor muydunuz? Allah göstermesin ama o zamanlar tekrar gelirse yabancı devletlerin bizlere silah sağlamak için kapıda yatacağını da unutmayın. Saygılarımla.